Değerli TİSK Genel Başkanı, kıymetli Türk İş Genel Başkanı, Türkiye Odalar Birliği Genel Başkanı, Ankara Ticaret Odamızın kıymetli Genel Başkanı, Türk Metal Sendikamızın değerli Genel Başkanı, Türk İş Yönetim Kurulu Üyesi, Hak İş'in kıymetli Genel Başkan Yardımcısı, TİSK'in kıymetli üyeleri, hanımefendiler, beyefendiler, hepinize iyi akşamlar diliyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bir işveren kuruluşunun 60 yıla uzanması, 60 yıla adım atması fevkalade önemlidir. Toplam sanayileşme tarihi açısından baktığımız zaman, Türkiye'nin sanayileşme geçmişine baktığımız zaman bu daha anlamlı, daha önemli hale gelmektedir. Çünkü biliyorsunuz neredeyse 18. yüzyılın ikinci yarısında başlayan ama Avrupa'yı 19. yüzyılda sarsan sanayi devriminin bize intikali oldukça gecikmiştir. İmparatorluk döneminde kurulmuş sanayi kuruluşları var. Abdülaziz döneminde başlayan, daha sonra da devam ettirilen ama her birisi adeta çölde bir kaktüs gibi olan, yani çölü yeşertmeye yetmeyen, ülkenin sanayileşmesini sağlamayan girişimler, İmparatorluğun o gün karşı karşıya bulunduğu saldırılar karşısında, parçalanma projeleri karşısında da ileriye doğru taşınamamıştı. Cumhuriyet, tabii milli mücadeleden sonra sanayileşmeyi hedef haline getirdi. Daha Cumhuriyet ilan edilmeden İzmir'de Gazi Paşa'nın biliyorsunuz İzmir'de Milli İktisat Kongresi'ni topladığını biliyoruz. Orada Milli İktisat Kongresi'nin birkaç hedefi var. Birisi dünyaya nasıl bir iktisat modeli kuracağımızı anlatıyor. Henüz daha işin başında Batı'yla ilişkilerin nasıl seyredeceğine dair bir fikir vermek istiyor. İkincisi, Türkiye'nin içinde bulunduğu durumu da çok gerçekçi bir şekilde analiz eden tebliğler var. Orada işte ticaret odalarının temsilcilerinin sunduğu tebliğler var, işçi kesiminin sunduğu tebliğler var. Bizzat Gazi Paşa'nın Yakın arkadaşlarının sunduğu tebliğler var. Ama hepsinin temelinde baktığımız zaman Türkiye'nin kalkınması, Türkiye'nin kalkınmasının da odağında Türkiye'nin sanayileşmesi meselesi var. Tabii bunu gerçekleştirmek çok kolay değil. Biliyorsunuz başlangıç döneminde fevkalade zor şartlar söz konusu. Fert başına düşen milli gelirin 58 dolar olduğu bir zamanda Türkiye bu sanayinin altyapısını kurmak için demiryolları yapmaya karar veriyor. Başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bütün silah arkadaşları demiryollarının ne anlama geldiğini yaşadıkları Birinci Dünya Savaşı öncesi acı tecrübeyle, yani imparatorluğun parçalanma süreciyle, sonra da cepheden cepheye gittikleri her olayda bunu yaşadılar ve bunun bilincine vardılar. Netice itibariyle bütün bu altyapı çalışmaları oradan başladı. Ne zamana kadar? 70'li yıllara kadar. Rahmetli Menderes bu demir yollarının karayolu olmadan bir işe yaramayacağını görerek karayolu ulaştırma ağını tamamlamaya çalıştı. Temel mesele şuydu. Türkiye'nin köylerini, ekinlerini, tarlalarını, harmanlarını, ürünlerini kısaca üretim alanlarına taşımak. Onları pazara taşımak, onları limanlara taşımak. Ama üretim alanları oldukça sınırlıydı. Kurulan tesisleri hatırlayalım. Çoğu devletin öncülüğünde kurulmuş tesislerdir. Fakat onlar temel endüstrilerdir. Yani demir çelikten tutunuz, zamanın şartlarına göre teknolojileri başlangıç düzeyinde de olsa temel endüstrilerdir. Esas Türkiye'nin sanayi kapısını açtığı, sanayileşmeye kapısını açtığı yıllar 70'li yıllardır. Bunda tabii dönemin hepsini rahmetle anıyoruz. Bu saydığımız isimlerin hepsi rahmete kavuştu. Süleyman Bey'in çok büyük çabaları var. Türkiye'nin sanayileşmesi fevkalade önemlidir. Dikkat edin, Süleyman Bey, Erbakan, rahmetli Türkeş Bey hepsi kitaplarını benim neslim okumuştur ama sonra araştırmak için okuyan gençler de göreceklerdir. Sanayileşmeyi adeta kutsal bir dava haline getirirler. Hepsinde. Cümleler farklılaşır ama maksat aynıdır.
Tabii sanayide devletin yapacağı şeyler çok önemlidir. Ağır endüstriyi devlet kuracaktır. Türkiye'nin henüz o ağır endüstrileri kuracak büyük birikimlere sahip özel sektörü yoktur. Ama devletin kurduğu işletmeleri, devletin kurduğu ağır endüstrileri bilhassa tüketim, dayanıklı tüketim, otomotiv başta olmak üzere diğer endüstrilere dönüştürecek olan girişimciler özel sektörden çıkacaktır. Bu yaklaşım bir anlamda Cumhuriyet'in temel felsefesine uygun bir yaklaşımdır. Yani İzmir İktisat Kongresi'nde ileri sürülen tezlere uygun bir yaklaşımdır. Zaman zaman bu dönemde yapılan yanlışlar eleştirilebilir. Ben de birçok çalışmamda bu dönemlerde yapılan muhtelif yanlışların eleştirdim. Çeşitli kitaplarımda bunlar var, araştırmalarımda bunlar var. Ama yapılan şeyin önemini bugün geriye baktığımız zaman daha iyi kavruyoruz. Eleştirilerimizin de daha insaflı olması gerektiğinin farkına varıyoruz. Netice itibariyle Turgut Özal Türk ekonomisini dünyaya açarken, kapalı ekonomi şartlarından uzaklaşalım derken mutlaka rekabet edebilecek sektörlere öncelik verilmesi gerektiğini yönünde bir düşüncem vardı. Rahmetli Cumhurbaşkanımızın sağlığında kendilerine de bunu bir eleştiri olarak ilettiğimde zaten takip etmek istediğimiz istikamet bu yöndedir şeklinde demişti ve zaman onları haklı çıkardı. Bizim eleştirilerimiz daha iyi olan için muhtelif eleştiriler var. Sadece benim ve arkadaşlarımın değil, daha benzeri eleştirilere bu açıdan bakmak lazım. Daha iyi, daha ideali, daha kısa zamanda gerçekleştirmek üzere. Ama bütün bu söylediklerimin bir eksiği olduğunu şimdi daha iyi fark ediyorum. Nedir o eksik? Son 10 yılda daha iyi veya 20 yılda daha iyi değerlendiriyorum. O eksik şuydu. Türkiye'nin her alanda yetişmiş, dünya çapında rekabet edebilecek nitelikli insan gücü yoktu. Bugün çok şükür Türkiye her alanda, dünyanın her yerinde üretim yapacak, her yerinde teknolojiye, bilgiye ulaşabilecek kalitede emeğe sahiptir. Bugün Türkiye'nin gücü budur. Ben bu gücün en önemli unsurlarından birisinin de girişimci gücü olduğunu, Türkiye'nin sanayicilerinin, üreticilerinin, Türkiye'nin müteşebbislerinin gücü olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla TİSK bir işveren kuruluşu, aynı zamanda bu üretim gücünü, üretim bilgisini ve tecrübesini bir araya getiren bir örgüt. Bu bakımdan ben sizleri bu 60 yıllık mücadelenin içerisinde bulunanları, buna katkı verenleri, emeği geçenlerin hepsini kutluyorum.
Ve 60. yılınızı şimdiden tebrik ediyorum. Tabii Özgür Bey bu sürecin kendi örgütü açısından tarihçesinden bahsetti ama bir de başka bir şeyden söz etti. Ortak gelecek. İş adamlarımızın Türkiye'nin ortak geleceğini bir kendileri için bir mesele, bir dava etmesi çok önemli. Çünkü ortak geleceği onlar dava ettikleri zaman Türkiye'nin işçileri de ortak gelecekte buluşurlar. Türkiye'nin aydınları da buluşurlar. Türkiye'nin devleti de zaten o ortak geleceği inşa etmek için mücadele vermektedir. Unutmayalım ki üzerinde yaşadığımız topraklar, Anadolu toprakları zor bir coğrafyadır. Bakın, bunu hep ben şöyle anlatırım. Tarihe baktığımız zaman daha çok bizi görürsünüz, değil mi? 1000 yıllık tarihte daha uzatabiliriz. Horasan'a alırsak 1300 yıllık tarihte bizi görürsünüz. Ama arkeolojiye müracaat ettiğiniz zaman yerin altında adını sayamayacağımız adamlarla karşılaşırsınız. Bunun anlamı ne? Bunun anlamı şu. Burada tarihsel bir zatiyet olarak ayakta duramazsanız gideceğiniz yer orasıdır. Yerin altına gömerler sizi. Onun için biz Türkler burada ayakta duracağız. Nasıl duracağız? Üretim gücümüzle duracağız, bilgimizle duracağız ama her şeyden önce de bağımsızlığımızın sembolü olan devletimizin varlığıyla, hükümranlığıyla, bağımsızlığıyla ayakta duracağız. Bu bağımsızlık bizim ortak yarınlarımızın da teminatıdır. Bu vesileyle ben sizlerle buluşmaktan çok mutluyum. Türkiye bütün ekonomik zorluklara rağmen, işte küresel kriz, dalga dalga dünyayı içine aldı. Pandemi sürecinden dünyanın en güçlü çıkan ülkelerinden biriyiz. 21 trilyon dolarlık Amerika Birleşik Devletleri veya her birisi 4-5 trilyon dolarlık Avrupa ülkelerinden söz etmiyoruz. 1 trilyon doların eşiğinde olan bir Türkiye'den söz ediyoruz. En güçlü çıkan ülkelerden biriyiz. Bundan gurur duyuyoruz. Enflasyon, enflasyonla mücadele, ekonominin diğer sorunlarının Türkiye'ye yansıması, bilhassa enerji maliyetlerindeki korkunç artışın bize yansımaları, bunlarla da mücadele edecek bir ekonomik programı sürdürmeye çalışıyoruz. Bu ekonomik program başarılı olacak. Türkiye'nin geleneksel işte 10 yılda bir krize girip ondan sonra IMF'in kapısını çalıp kredi alıp yeniden sıfırdan başlayıp ve onların sınırladığı çerçevelerde yatırım ya da üretim modelleri kurarak yürüdüğü dönem kapanmıştır. Türkiye kendi hedeflerini kendisi koymuştur. O hedefler doğrultusunda yürüyecektir. Türkiye'nin tabii ki kaynakları sınırlıdır ama bu sınırlı kaynaklara rağmen Türkiye dünyanın en hızlı büyüyen, üstelik büyümeye devam eden 2-3 ülkesinden birisidir. Geçen gün büyüme rakamları açıklandı. 3. çeyrek içinde bu büyüme gücümüz devam ediyor. Elbette eleştirilecek şeyler var. Birçok konuda eleştiri yapılabilir ama Türkiye'nin üretim gücünün, üstelik ihracata dayalı büyüme modeli içerisindeki üretim gücünün üstüne yansıyan olumsuz etkenleri de tasfiye edecek olan Türkiye'nin üreticileridir, Türkiye'nin emekçileridir, Türkiye'nin girişimcileridir, Türkiye'nin iş adamlarıdır, Türkiye'nin işverenleridir. Ben bu vesileyle Özgür Bey'e ve arkadaşlarına teşekkür ediyorum. Tebrik ediyorum 60. yıldan dolayı. Hepinize saygılar sunuyorum. İyi akşamlar diliyorum.